Daha önce imalatı yapılan hat 2 metre 20 santim çapındaydı. Şu anda o hatta paralel olarak ikinci bir hat daha inşa ediyoruz. Bu hattımızın çapı ise 2,5 metre. Yani %30 kapasite itibariyle daha fazla eski hattan.
Terkos İkitelli 2500 milimetrelik isale hattı Avrupa yakasının %30'luk nüfusunun su ihtiyacını karşılayan İkitelli arıtma tesisinin kesintisiz ve maksimum seviyede hizmet vermesini sağlayacak.
Bu hat tabii ki Terkos'tan Avrupa yakasını besleyen bir hat. Aynı zamanda Avrupa yakasında herhangi bir şekilde diğer hatlarımızla işte Büyükçekmece'de veya Alibeyköy, Sazlıdere'de bir problem olduğunda bu hat daha fazla bir kapasite yüklenmiş olacak. İstanbul'un Avrupa yakasını susuz bırakmayacak. Şu anda Terkos İkitelli isale hattında döşediğimiz borulardan bir tanesinin içerisindeyiz. Buranın çapı 2,5 metre, et kalınlığı 2,1 santimetre, uzunluğu da 13,5 metre. Bu borular uç uça eklenmek, kaynak yapılmak suretiyle 33.600 metrelik hattımız oluşmuş olacak. Hattımızın yaklaşık 4 kilometrelik bir kısmı kaldı. Bu da yıl sonuna kadar tamamlandığında mevcut hat yedeklenmiş olacak.
16 milyon için çalışıyoruz.